Sure 22 Hacc Suresi Medine'de nazil olmuştur. 78 ayettir. Kelime sayısı 1291, harf sayısı 5205. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Ey insanlar! Rabbinizden ona itaat ederek korkun. Sizi yaratan, besleyen, sayısız nimetlere nail buyuran Halik-i Keriminize asi olmayın. Onun azabını düşünün. Şüphesiz ki kıyamet gününün zelzelesi korkunç bir şeydir. İnsanlar bir gün ansızın düşünemeyecekleri derecede korkunç bir olayla karşılaşacaklardır ve birdenbire hayattan mahrum kalacaklardır. 2. Onu göreceğiniz gün her emzikli kadın o zelzelenin verdiği korku ve heyecan ile emzirdiğini unutur ve her hamile kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da serhoş görürsün. Halbuki onlar serhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı pek şiddetlidir. 3. İnsanlardan bir kısmında hiçbir bilgisi yokken Allah ve onun dinini münakaşa eder ve her kaypak şeytanın ardına düşerler. 4. Ki o şeytanın aleyhine şu ilahi hüküm verilmiştir. Her kim ona dost olursa muhakkak şeytan onu saptırır ve doğruca cehennem azabına götürür. 5. Ey insanlar! Eğer öldükten sonra dirilme hususunda şüphede iseniz şurası muhakkak ki biz size kudret ve hikmetimizi beyan edelim diye size ilk insanı önce bir topraktan, sonra insan neslini bir damla sudan, nutfeden, spermden, sonra bir alakadan, zigottan, erkeğin sperminin kadının yumurtacığını, ovunu dölledikten sonra meydana gelen bir karışımdan, embriyodan ve sonra da yaratılışı belli belirsiz bir çiğnemlik bir et parçasından, müdgadan yarattık. Sonra sizi dilediğimiz belli bir vakte kadar rahimlerde tutuyoruz. Rahimlerdeki bazı yavrular zamandan önce düştüğü halde bazıları da ezelde takdir edilmiş bir gebelik müddeti kadar orada duruyor. Demek ki Allah dilediğine hayat veriyor. Sonra da sizi bir bebek olarak çıkarıyoruz ve daha sonra da olgunluk çağına kadar büyütüyoruz. Bununla beraber içinizden bazıları ergenlik çağına geldikten sonra veya daha önce yahut tam ortasında vefat ettirilir. Bazılarınıza da önceden bildiği şeyleri de bilmez hale gelinceye kadar yaşatırız. Ömrünün en kötü zamanına ulaştırırız. Gerisin geri kuvvetten düşürülüp kocatılarak pek düşkün bir hale getiririz. Bu şekilde insanoğlu bebeklik dönemindeki acizlik, güçsüzlük, bilgisizlik ve anlayışsızlığıyla doğru dönerek ilk harcı olan toprak unsuruna yaklaşmış olur. Tekrar dirilmekten şüphe ediyorsanız şuna da dikkat edin ki sen yeryüzünü ölmüş, kurumuş görürsün. Fakat biz üzerine yağmur indirdiğimiz zaman o ölmüş yeryüzü atomları ve elementleri bir canlanma gücünü ortaya koyarak harekete gelir. Kabarır, üzerinde her güzel çiftten çeşit çeşit bitkiler yeşerir. 6.
İşte bunlar gösteriyor ki Allah zatında ve sıfatlarında şüphesiz haktır. Şüphesiz ölüleri O diriltir ve O her şeye kadirdir. 7. Kıyamet muhakkak gelecektir. Onda hiçbir şüphe yoktur ve muhakkak ki Allah kabirlerinde olan kimseleri tekrar diriltecektir. 8. İnsanlardan kimi de ne bir ilme ne de bir delile ve ne de bir aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın Allah ve onun dini hakkında münakaşa ederler. 9. Onlar bunu insanları Allah'ın yolundan saptırmak için kibrinden boynunu sağa sola bükerek yaparlar. O kimsenin dünyadaki hakkı rezil ve rüsvay olmaktır. Kıyamet gününde ona cehennemin yakıcı azabını tattıracağız. 10. O zaman ona şöyle denilecektir: Bu ceza senin kendi ellerinle yaptığın işin karşılığıdır. Şüphesiz ki Allah kullarına asla zulmedici değildir. 11. İnsanlardan kimi de tereddüt içinde gönülden, içten gelerek değil de belli bir maksat için Allah'a ibadet eder. Dil ucuyla Müslüman olur. Eğer kendisine bir iyilik gelirse gönül rahatlığıyla dine sarılır. Başına bir musibet geldiği zaman ise yüzü üstü geri dönüverir. O dünyada da ahirette de ziyana uğramıştır. İşte bu apaçık bir hüsrandır. 12. O Allah'ı bırakıp da kendine ne bir zararı ne de bir faydası dokunmayan şeylere, putlara tapar. Bu ise haktan pek uzak bir sapıklığın ta kendisidir. 13. Herhalde o zararı faydasından daha yakın olan şeye yalvarıyor. O ne kötü bir yardımcı ve ne kötü bir arkadaştır. 14. Şüphe yok ki Allah iman edip güzel işler yapanları altından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Şüphe yok ki Allah ne isterse yapar. 15. Her kim dünyada ve ahirette Allah'ın Resulüne asla yardım etmeyeceğini zannediyorsa buna engel olmak için hemen yukarıya, göğe veya evinin tavanına bir ip bağlayıp sonra onunla intihar etsin. Kendini boğsun da geberip gitsin. Sonra ahiretten baksın öfkesine sebep olan şeyi, peygambere olan ilahi yardımı bu hareketiyle giderebilecek mi? 16. Ey Muhammed! İşte biz Kur'an'ı böylece apaçık ayetler halinde indirdik. Şüphe yok ki Allah dilediğine hidayet verir, doğru yola eriştirir. 17. İman edenler Yahudiler, Sabiler, yıldıza tapanlar, Hristiyanlar, Mecusiler, ateşe tapanlar ve müşrikler, Allah'a ortak koşanlar arasında şüphesiz ki Allah kıyamet gününde hükmünü verecek ve haklıyı haksızı da ayıracaktır. Çünkü Allah her şeyi hakkıyla görüp bilendir. 18. Ey muhatap! Görmez misin ki göklerde olanlar ve yerde olanlar, güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanlardan birçoğu hep Allah'a secde ediyorlar. Allah'ın emir ve iradesine boyun eğiyorlar. İnsanlardan hepsi değil, birçoğunun şeytanların ve şeytanlara uyan insanların üzerine de azap hak olmuştur. Çünkü onlar Allah'ın emrine karşı küfür ve isyan ile dik başlık edip itaat secdesini yerine getirmeye yanaşmamışlardır. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık ona ikram edecek, saadete kavuşturacak hiçbir kimse yoktur. Şüphe yok ki Allah dilediğini yapar. Dinleyici secde ayetidir, secde et.
19. Müminler ve kafirler birbirine hasım şu iki topluluktur ki Rableri hakkında devamlı mücadele halindedirler. Kafirler için ateşten elbiseler biçilmiştir. Başlarının üstünden de kaynar su dökülür. 20. Cehennemdeki sıcak su öyle şiddetlidir ki karınlarının içinde olanlar da derileri de o kaynar suyla eritilir. 21. Bir de onlar için demirden kamçılar vardır. Bunlar ile yüzlerine vurulur. 22. Ne zaman cehennemin ızdırabından kurtulmak isteseler her defasında zebaniler vasıtasıyla yine onun içine demir kamçılar ile döndürülürler ve onlara haydi, takın, haydi tadın yakıcı ateş cehennem azabını denir. 23. Şüphesiz ki Allah iman edip güzel işler yapanları altından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Orada onlar altın bilezikler ve incilerle süsleneceklerdir. Güzellikleri bu vesileyle de arttırılmış olacaktır. Oradaki elbiseleri de ipektir, ibrişimden yapılmış emsalsiz kumaşlardır. 24. Onlar, müminler, hem sözün en güzeli olan kelime-i tevhid de La ilahe illallah Muhammedun Resulullah hidayet olunmuşlardır. Hem de her türlü övgüye layık olan Allah'ın hamidin yoluna eriştirilmişlerdir. 25. Muhakkak ki biz insanları Allah'ın yolundan ve bir de mukim yerli yahut misafir gelen bütün insanlar için müsavi kıldığımız Mescid-i Haram'ı ziyaretten alıkoyan kafirlere ve orada haktan saparak zulm ile dinsizliğe yeltenen kimseye gayet acı bir azap tattıracağız. 26. Ey Resulüm! Hatırla o zamanı ki biz İbrahim'e Kabe'nin yerini göstermiş ve beyti inşa ederken bana hiçbir şeye ortak koşma, bana ihlastan başka bir gaye besleme, her şeyi sırf benim rızam için ve samimi bir kulluk vazifesi olarak yap. Beytimi de tavaf edenler, kıyam edenler, rukiye edenler ve secde edenler için madden ve manen tertemiz tut diye vahyetmiştik. 27. İnsanlara haccı ilan et. Yaya olarak veya uzak yollardan gelen yorgun düşmüş develer her türlü binek üzerinde sana gelsinler. 28. Gelsinler de kendilerine ait Allah'ın bağışlaması ve rızası ticaret ve sosyal hayatla ilgili bir takım menfaatlere şahit olsunlar ve belirli günlerde, kurban günlerinde Allah'ın onlara rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanları deve, sığır, koyun, keçi keserken onların üzerine Allah'ın ismini ansınlar. Bismillahi Allahu Ekber diyerek Allah için kurban kessinler. Siz de onlardan yiyin ve yoksulu fakiri de doyurun. 29. Sonra onlar kirlerini gidersinler. Adaklarını yerine getirsinler ve Beyt-i Atik'i Kabe'yi tavaf etsinler. 30. İşte Allah'ın emri budur. Her kim de Allah'ın hürmet edilmesini emrettiği şeylere saygı gösterirse bu kendisi için Rabbi katında mutlaka hayırlıdır. Siz ayetlerde okunup açıklananlar, leş, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilen müstesna olmak üzere hayvanlar, koyun, keçi, sığır, deve helal kılınmıştır. O halde putlara tapmak gibi bir pislikten ve yalan sözden sakının.
31. Allah'a hiçbir şeye ortak koşmayan ve ihtirasla tevhide sarılan cemaat olun. Kim Allah'a ortak koşarsa onun durumu yüksekten düşüp de kuşların kapıp didiklediği veya rüzgarın uzak bir yere uçuruma sürüklediği kimsenin hali gibidir. 32. Bu böyledir. Kim dinin alameti olarak Allah'ın bildirdiği emir ve yasaklara saygı gösterirse şüphesiz ki bu kalplerin takvasındandır. 33. Dinin alametlerinden olan kurbanlarda da kesilecekleri zamana kadar sizin için sütünden, dölünden, tüyünden, hizmetinden faydalar vardır. Sonra onların kurban edilmek üzere varacakları yer Beyt-i Atik'tir, Kabe'dir. Mina'da kurban olurlar ki bu da ahiret için ilgili faydalarıdır. 34. Biz her ümmet için kendilerine rızık olarak verilen dört ayaklı hayvanlar, develerin, sığırların ve koyunların üzerine onları kurban etmek suretiyle Allah'ın ismini ansınlar diye bir ibadet ve kurban yeri yaptık. İşte sizin ilahınız tek bir ilahtır. O halde yalnız ona teslim olun. Samimi olarak ibadet edin ve zikrinizi, kurbanınızı şirk ile lekelendirmeyin. Ey Muhammed, bir de itaatkar ve mütevazi olanları müjdele. 35. Allah'ın ismi anıldığı zaman onların kalpleri titrer. Allah'ın büyüklüğünün o anda gönüllerinde parladığını hissederler. Başlarına gelen musibetlere karşı da sabırlıdırlar. Namaza devamlıdırlar ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan bir kısmını Allah yolunda harcarlar. Zekat, sadaka verirler, kurban keserler, ikram ederler. 36. Kurbanlık develeri de Allah'ın size bildirdiği dinin alametlerinden kıldık ki onda sizin için bir hayır vardır. Onları ayakta birer ayakları bağlı, üçer ayakları üstünde oldukları halde kurban ederken Allah'ın ismini anın. Yanları üzerine yere düştüğü zaman kesim işi bitince de onlardan yiyin. Kanaat edip istemeyene de ve isteyene de yedirin. İşte böylece onları, o koca hayvanları sizin buyruğunuza verdik. Umulur ki şükredersiniz. 37. Elbette onların etleri ve kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan ancak sizin takvanızdır. Allah onları sizin emrinize verdi ki size doğru yolu göstermesine karşı siz de Allah'ın büyüklüğünü ilan edin. Ey Muhammed! İyilik yapan ve iyi kullukta bulunanları müjdele. 38. Şüphesiz ki Allah iman edenleri savunur. Müminlerden kafirlerin hücumlarını def eder. Çünkü Allah hiçbir haini ve nankörü sevmez. 39. Kendilerine savaş açılan müminlere cihat izni verildi. Çünkü onlara zulmediliyordu. Şüphe yok ki Allah onları muzaffer kılmaya mutlaka kadirdir. 40. Onlar mazlum Müslümanlar haksız yere ve ancak Rabbimiz Allah'tır demelerinden dolayı yurtlarından Mekke'den çıkarıldılar. Eğer Allah insanların kötülüklerini birbirine defettirmeseydi, azgın zalimleri, bozguncuları, kafirleri adillerle, salihlerle, müminlerle defetmiş olmasaydı, rahiplere ait manastırlar, Hristiyanlara ait kiliseler, Yahudilere ait havralar ve Müslümanlara ait olup da içlerinde Allah'ın ismi çok anılan mescitler muhakkak yıkılıp giderdi. Onun dinine yardım edenlere elbette Allah da yardım edecektir. Şüphe yok ki Allah pek kuvvetli, kavi ve pek izzetli, azizdir. O dilediğine dilediği şekilde yardım etmeye kadirdir ve onu bu yardımdan alıkoyacak kimse yoktur.
41. O zulme uğramış müminler ki kendilerine yeryüzünde imkan ve iktidar verdiğimizde namazlarını dosdoğru kılarlar, zekatlarını verirler, iyiliği emredip kötülükten vazgeçirirler. İktidar mevkiine geçince ahlaklarını bozmaz, dinden, adaletten sapmaz, herkesin huzur içinde yaşamasını isterler. Doğrusu Hulefai Raşidin böyle olmuşlardı. Bütün işlerin sonu ise Allah'a dönücüdür. 42. Ey Muhammed! Eğer onlar müşrikler seni yalanlıyorlarsa üzülme. Bilmiş ol ki onlardan önce Nuh, Ad ve Semud kavmi de kendi peygamberlerini yalanlamışlardı. 43. İbrahim'in kavmi de Lut'un kavmi de peygamberlerini yalancı saydılar. 44. Ashab-ı Medyen, Şuayb'ın kavmi de Şuayb'ı yalanladı. Musa da Firavun tarafından yalanlandı. Ben de o kafirlere bir mühlet verdim. Sonra da onları azabımla yakalayıverdim. O zaman beni tanımamak nasılmış gördüler. 45. Halkı zalim olan nice memleketleri biz helak ettik ki yıkılıp harabe haline gelmiş, kuyuları metruk, yüksek sarayları sahipsiz kalmıştır. 46. Onlar kafirler yeryüzünde hiç gezip dolaşmıyorlar mı ki bu sebeple önceki kafirlerin başlarına gelen felaketlerini düşünecek kalpler, nasıl felakete uğradıklarını işitecek kulaklar elde etmiş olsunlar. Gerçek şu ki gözler görmemek suretiyle kör olmaz. Fakat asıl sinelerin içindeki kalpler, ibret gözleri kör olur. 47. Ey Resulüm! Bir de Mekke kafirleri senden azabın acele gelmesini istiyorlar. Elbette Allah vaadinden caymayacaktır. Azap mutlaka başlarına gelecektir. Lakin Rabbinin katında dünyadaki bir gün sizin hesabınıza göre kafirlerin azap görecekleri ahiret günlerinden 1000 sene gibidir. O bir gün 1000 seneye eşittir. 48. Zulmedip dururlarken kendilerine mühlet verdiğim nice memleket halkı vardır ki sonunda onları azabımla yakalayıvermiştim. Nihayet dönüş ancak banadır. 49. Ey Habibim de ki, ey insanlar, ben size Allah'ın azabından apaçık bir sakındırıcıyım. O azabın münkirlere ne zaman geleceğini ise ancak Cenab-ı Hak bilir. 50. İman edip güzel işler yapanlara gelince onlara hem bir mağfiret hem de cennette tükenmez bir rızık vardır. 51. Fakat ayetlerimizi akıllarınca bozmaya uğraşanlara gelince işte onlar cehennemliktirler. Onlara devamlı bir azap vardır. 52. Ey Muhammed! Hem biz senden önce hiçbir Resul veya Nebi göndermedik ki o bir şeyi temenni ettiği zaman şeytan onun bu temennisine bir vesvese karıştırmış olmasın. Onu dinleyenlerin kalplerine bir vesvese düşürmüştür. Hak olmayan şüpheler karıştırmıştır. Fakat Allah şeytanın o vesvesesine ortaya attığı fitneyi derhal giderir. Sonra da Allah ayetlerini sapasağlam olarak yerleştirir, güçlendirir. Çünkü Allah alimdir, her şeyi hakkıyla bilendir, hakimdir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. 53.
Allah'ın buna şeytanın ortaya attığı fitneye müsaadesi, kalplerinde şüphe ve nifak hastalığı bulunanlara ve kalpleri inkarla katılaşmış olanlara şeytanın verdiği vesveseyi bir imtihan vesilesi yapmak içindir. Çünkü bunlar hep kuruntulara kapılır ve temenniler peşine koşarlar. Zalimler ise muhakkak ki haktan pek uzak bir ayrılık içindedirler. Her biri başka bir kuruntu ile haktan uzaklaşmış şiddetli bir düşmanlık ve tam bir ayrılık içindedirler. 54. Bir de kendilerine ilim verilmiş dinin hükümlerini akli ve nakli deliller ile bilip takdir etmeye kadir olanlar, Kur'an'ın muhakkak Rabbinden gelen hak kitap olduğunu bilsinler ve ona iman etsinler de kalplerinde ona karşı bir rahatlık meydana gelsin diye Allah buna müsaade eder. Muhakkak ki Allah iman edenleri elbette dosdoğru yola çıkarır. 55. Kafirler ise kıyamet ansızın gelinceye veya nesillerinin kesileceği kısır, akim bir günün azabı gelinceye Kur'an-ı Kerim'den veya peygamberden yahut şeytanın ortaya attığı fitneden kadar devamlı bir şüphe içindedirler. 56. O gün kıyamet günü mülk ve hüküm yalnız Allah'ındır. Kulları arasında yalnız O hükmeder. İman edip güzel ve faydalı işler yapanlar o gün naim cennetlerindedirler. 57. Kafir olup da ayetlerimizi inkar edenler ise işte onlar için de hor ve hakir edici bir azap vardır. 58. Allah yolunda Mekke'den Medine'ye hicret edip de sonra öldürülmüş veya döşeklerinde ecelleriyle ölmüş olanları da Allah elbette güzel bir rızıkla rızıklandıracaktır. Çünkü Allah hiç şüphe yok ki rızık verenlerin en hayırlısıdır. 59. Allah onları hoşnut olacakları cennete elbette koyacaktır. Şüphesiz ki Allah alimdir, her şeyi hakkıyla bilir ve halimdir. Kullarının kusurlarına karşı yumuşak davranır. 60. Onun yolunda hicret edenlere Allah'ın vaadi böyledir. Kim kendisine yapılan zulme aynen karşılık verir ve sonra yine zulme uğrarsa Allah ona elbette yardım eder. Şüphesiz ki Allah afivdir, çok affedicidir, gafurdur, günahları çok bağışlayıcıdır. 61. Bu yardım Allah'ın kudretiyledir. Muhakkak ki Allah geceyi gündüzün içine, gündüzü de gecenin içine sokar ve şüphesiz ki Allah semidir, her şeyi hakkıyla işitendir, basirdir, her şeyi hakkıyla görendir. 62. Bu sonsuz güç şundandır. Çünkü Allah hak olan mabuttur. Müşriklerin ondan başka taptıkları putlar ise batılın aslında yok olanın ta kendisidir. Şüphesiz ki Allah Ali, her şeyden yüce ve kebir, her şeyden büyüktür. 63. Ey insan! Allah gökten bir su indirince onun sayesinde yeryüzünün yemyeşil olduğunu görmez misin? Muhakkak ki Allah latiftir, en gizli işleri bütün inceliğiyle bilir, habirdir, her şeyden haberdardır. 64. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Muhakkak ki Allah hiçbir şeye ihtiyacı olmayan gani ve gani hem de layık olandır, hamiddir.
65. Ey akıllı insan! Görmez misin ki yerde olanları da kendi emriyle denizde akıp giden gemileri de sizin hizmetinize Allah vermiştir. Ve gökyüzünü izni olmadıkça arzın üzerine düşmekten alıkoyan da O'dur. Muhakkak ki Allah insanlara karşı çok şefkatli, rauf ve çok merhametlidir, rahimdir. 66. Ey insanlar! Size hayat veren, sonra öldüren, sonra da yeniden diriltecek olan yine O'dur. İnsan gerçekten pek nankördür. 67. Biz her ümmet için bir şeriat tayin ettik ki onlar onunla amel ederlerdi. Ey Muhammed! Artık din hususunda münkirler seninle münakaşa etmesinler. Sen de insanları Rabbine davet et, ibadet etmeye çağır. Çünkü sen gerçekten hidayete götüren dosdoğru bir yol üzerindesin. 68. Ey Resulüm! Münkirler yine de seninle mücadele edecek olurlarsa onlara de ki Allah sizin yaptıklarınızı hakkıyla bilir. 69. Hakkında ihtilaf ettiğiniz şeyler hususunda Allah kıyamet günü hükmünü verecektir. 70. Ey Habibim! Bilmez misin ki Allah gökte ve yerde ne varsa hepsini bilir. Bunların hepsi levh-i mahfuzda yazılmıştır. Hiç şüphe yok ki bunlar Allah için pek kolaydır. 71. Kafirler ise Allah'ı bırakıp da kendisine hiçbir delil indirilmeyen ve hakkında kendileri için hiçbir bilgi bulunmayan şeylere tapıyorlar. Zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. 72. Ayetlerimiz kendilerine karşı apaçık okunduğu zaman o kafirlerin yüzlerinden inkarlarını anlarsın. O derece bir heyecana, düşmanlığa kapılırlar ki karşılarında ayetlerimizi okuyanlar neredeyse saldıracak gibi olurlar. Ey Resulüm, münkirlere de ki size bundan daha kötü olanını haber vereyim mi? O ateştir, cehennemdir. Allah onu kafirlere vaat etti ki o gidilecek ne kötü bir yerdir. 73. Ey insanlar! Size bir misal getirildi. Şimdi ona iyi kulak verin. Haberiniz olsun ki sizin Allah'tan başka taptıklarınızın hepsi bir araya gelseler bir sinek bile yaratamazlar. Eğer sinek onlardan, putlardan bir şey kapacak olsa onu da geri alamazlar. İsteyen de aciz, istenen de aciz. 74. Onlar müşrikler Allah'ın kudret ve azametini gereği gibi takdir edemediler. Şüphe yok ki Allah yegane kavi, yegane azizdir. Mutlak kuvvet ve hikmet sahibidir. 75. Allah hem meleklerden hem de insanlardan elçiler seçer. Şüphesiz ki Allah semidir, her şeyi hakkıyla işitendir, basirdir, her şeyi hakkıyla görendir. 76. Allah onların geçmişte yaptıklarını da bilir, gelecekte yapacaklarını da. Bütün işler sonunda Allah'a döndürülür. 77. Ey iman edenler! İmanınızın güzel bir alameti olmak üzere rükû edin, secdeye varın. Namazlarınızı ibadet maksadı ve niyetiyle kılın. Rabbinize kulluk edin ve iyilik yapın. Namaz ve diğer ibadetlerden başka bir de her işinize hayır ve sevap getiren şeyleri araştırıp, nafile ibadetler, yakın akrabayı gözetmek, güzel ahlak, insanlara yararlı olmak ve Allah'ın yarattıklarına şefkat gibi gücünüzün yettiği iyiliği yapın ki kurtulabilirsiniz. Bunları yapmakla amallerinize güvenerek kurtuluşunuzun kesin olduğunu hükmetmeksizin ümit besleyebilirsiniz. 78. Ey Muhammed ümmeti!
Allah uğrunda gerektiği gibi hakkıyla cihat edin. Dinine yardım etmek, düşmanlarına karşı cihat için sizi Allah seçmiş, atanız İbrahim'in yolu olan dinde sizin üzerinize büyük bir güçlük de yüklememiştir. Size emrettiği dindeki mükellefiyetlerinizi rahmetinin genişliğine uygun düşecek şekilde kıldı. Diğer dinler gibi ağır çekilmez yükümlülükler yüklemedi. Herkesin sıkıntısına, ihtiyacına, mazeretine göre ruhsatlar verdi, kolaylıklar gösterdi. Cihadı da yeterli bir gücün varlığı ile orantılı kıldı. Atanız İbrahim'in dininde olduğu gibi bundan önceki kitaplarda ve bu Kur'an'da peygamberlerin size şahit olması, sizin de insanlara şahit olmanız için size Müslüman ismini veren Allah'tır. Ey müminler! Artık namazınızı dosdoğru kılın, zekatınızı verin ve her işinizde Allah'a sarılın. Yardımı ondan isteyin, her hususta ona tevekkül ve itimat edin. Çünkü sizin Mevlanız, işinizi görecek emir sahibiniz, sizi kurtaracak efendiniz, yardımcınız ancak Allah'tır. O Halik-i Kerim ne güzel Mevla ve o ne güzel Nasir'dir, yardımcıdır. Amin.